Şimdi gelelim o geceye. Değil mi Cenk?
Hangi geceye babaanne?
Azra, senin bu konuda fikrin ne kızım?
Hangi konuda Şeker teyzem?
Babaanne yani biz tam olarak anlamadık neyden bahsettiğini şu an. Ne için şey yaptın sen?
Bu konuda Cenk. Neden gizlediniz benden?
Ya aslında şey babaanne.
Nasıl oldu Cenk? Anladığım kadarıyla herkes biliyormuş benim dışımda. Ya da siz gizlediğinizi sandınız.
Yok yok babaanne öyle değil. Herkes bilmiyor.
Yürü be babaanne be. Arkandayım.
Ardacığım, sen biliyordun da neden sustun? Yani sabrına hayran kaldım çocuğum.
Yani babaanne aslında ben zaten bu kadar sabredemezdim ama ablam engel oldu.
<laughs> Ablacığım niye öyle diyorsun şimdi? Ha? Ben babaannemi çıtlattım zaten bir şeyler.
Melis?
Ne var? Küsmeseydiniz siz de.
Bakın, herkes biliyor işte. Yani rahmetli Hüsniye teyzeniz bile.
Nasıl yani siz konuşmuş muydunuz? Ya sen o zaman uzun zamandır biliyorsun.
Hı hı. Biz her gece görüşüyoruz ahiretliğimle. Mektuplaşıyoruz. Gece gelip kulağıma fısıldıyor ya.
Ya babaanne biz aslında karşına geçip konuşacaktık yani açık açık ama... E, hatırlıyor musun bir gün burada yine yemek yiyorduk. Cansu da vardı. Sen sert bir konuşma yapmıştın. Bayağı sert bir konuşma. O yüzden tabii biz de haliyle korktuk. Daha doğrusu ben anlatacaktım da işte. Ya aslında Azra çekindi.
Ya Cenk ne alakası var?
Neden çekindin kızım?
Yok Şeker teyze, mesele tam olarak öyle değil aslında.
E, nasıl öyle değil?
Hayır hayır, o anlamda demek istemedim. Biz ya çok zor şeyler yaşadık. Ben ne bileyim o an bunların söylenmesinin çok doğru olmayacağını düşündüm ama
Biz her gün bir şeyler yaşıyoruz Azra'cığım. Ama hayat akıp gidiyor. Hayır, neden bu kadar eziyet ettiniz ki ikiniz de kendinize?
Haklısın. Çok haklısın ama işte ne bileyim o anda Cansu'nun da olayı şey olunca ben bilmiyorum gerçekten.
Cansu meselesi başka canım. Melis anlattı bana.
E sen de maşallah ha. Var mı başka bilmediğimiz bir şey?
Yani başka bir şey olduysa ben bilmiyorum.
Baban işte ben de buna bir son vereyim diye hazırlandım geliyordum işte. Kaza oldu.
Tamam, şimdi ben de sizi utandırmayayım daha fazla da. Bu iş böyle olmaz. Çocuk oyuncağı değil Cenk. Öyle kafana estiği gibi yüzük takamazsın Cenk Çelen. Anladın mı beni, duydun mu? Hı?
Duydum babaanne.
Şimdi ne yapıyoruz? Aile büyükleri olarak toplanıyoruz. Usulünce kız istiyoruz. Bu gece bunu bitiriyoruz. Tamam mı? Hadi bakayım.
Yani şimdi babaanne bu <laughs> biraz hızlı olmadı mı?
Ne hızlısı oğlum, baksana zavallılara ne hale gelmişler çocuklar.
E tabii sen de haklısın, doğru. Doğru.
Serap, sen bir şey demedin.
Ne diyeyim anne? Benim için önemli olan Cenk'in mutluluğu. Siz de uygun görmüşsünüz. Hayırlı olsun.
Yani şimdi anneciğim sen bir karıştırdın galiba. Şimdi biz abimi Azra'yı istemeyeceğiz. Azra'yı abime isteyeceğiz. Böyle sen konuştun kız tarafıymış gibi ama biz erkek tarafıyız.
Arda yani ne olur cıvıtma oğlum ya. Ciddi bir şey söylüyorum şurada. Ha Azra. Biz bu arada kimden isteyeceğiz seni?
Bunlar hallolur.
Azra? Ya şimdi bu velayet mi vesayet mi? Her neyse Sumru'da falan değil değil mi? Vallahi bak Mert'e vermediyse de vermez, süründürür hepimizi.